Efendim herkese merhabalar. Ben Bilmem Şehrim Bilir programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Bingöl Karlıova'dan seslenmekteyiz ve şu anda yanımızda Güneşin Doğuşu Kafe Restoranı'nın işletme sahibi olan Doğuş Başak bulunmakta. Doğuş Bey öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Biz de çok iyiyiz, çok teşekkürler. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ben Doğuş Başak, yirmi sekiz yaşındayım. Karlıova'nın Kantarka köyünde doğup büyüdüm. Liseyi Karlıova'da okudum. Üniversiteyi Maraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde okudum.
Sonra da bu işe başladınız.
Evet, aynen.
Peki tesisiniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tesisimiz şu an Karlıova'dan Erzurum tarafının çıkışında, Karlıova ile mesafesi yedi kilometre bir yerde. Kırsal bölgedeyiz. Köyümüze yakın bir yerde. Köyümüz de iki kilometre sağında kalıyor. Erzurum Bingöl Karayolu'nun üzerinde bulunuyoruz şu anda.
Hı hı. Ne kadar süredir faaliyettesiniz? Ne zamandır bu işlerle ilgilisiniz?
Tesisimizi biz beş ay önce açtık. Üniversiteden sonra çeşitli yerlerde ben garsonluk yaptım. Oradan bu fikir geldi. beş ay önce tesisimizi açtık. Burayı çok amaçlı bir şekilde buranın yerel halkına da hitap edecek bir şekilde açtık. Çok şükür o şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Burada böyle bir ihtiyaç olduğunu fark ettiniz.
Kesinlikle bizim bu bölgede şimdi sadece tesis deyince yani parasal olarak değil de ihtiyaç giderecek şeyler de alt katta, yani bizim burada otelimiz, kafemiz, bahçemiz, aile yerimiz hepsi ayrı ayrı bir şekilde çok amaçlı şekilde açtık. Çok şükür o şekilde de milletin ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Hı hı. Peki bu hem kafe hem market hem restoran, bunların hepsini bir araya toplama fikri nasıl oluştu?
Şimdi çoğu tesiste sadece bir insanın A'dan Z'ye ne ihtiyacı varsa hepsini burada karşılayabilirler. Yatması olsun, market ihtiyacı olsun, yeme içmesi olsun ya da kafa dinleyecek biri olsun, ailesiyle huzurlu, mutlu, güzel, temiz bir yerde vakit geçirmek. İnsanlar artık yemek yerken aynı zamanda vakit, güzel bir vakit de geçirmek istiyor. E, bu yüzden hepsini bir arada topladım. O şekilde uygun görüp açtık.
Hı hı. Allah gerçekten çok da güzel bir tesis olmuş. Yiyecekleriniz, oteliniz, her şey gerçekten çok güzel. Peki Doğuş Bey, Güneşin Doğuşu ismi tesisinizin. Bunun özel bir hikayesi var mı?
Şimdi Bingöl dağlarında güneşin doğuşu çok güzel bir şekilde güneşin doğuşu var orada. Benim de ismim Doğuş olduğu için, Bingöl Dağları'na da yakın olduğumuz için burayı Güneşin Doğuşu ismini koyduk. Çok güzel de olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, yok gerçekten çok güzel olmuş. Anlamlı da. Peki rağbet gösteriliyor mu? Hani hem yeni bir kuruluşsunuz ama gerçekten çok da güzel. İnsanlar nasıl tepkiler verdi?
Şimdi ilk etapta buraya çalışma başladığımda herkes olumsuz yönde yorumlar yaptılar. Bu dağın başında, kırsal bölgede bu kadar yatırımı niye yapıyorsunuz? İşte bu yaşta bu yatırımın içine girmişsin, böyle olur, şöyle olur.
Ben tabii hepsine kulak ardı ettim. Hiçbirini dinlemeden ben kendi yoluma baktım. Bir işe inanmak gerçekten işi yarılamak. Bunu yani kendim bizzat gördüm. Çok şükür sonucunu da alıyorum. Rağbet gösterdi. Çok amaçlı açtığım için, her ihtiyacı karşıladığım için çok şükür sonucunu da aldım.
Hı hı, çok güzel. Peki biz de geldiğimizde gördük, gerçekten çok dolu, gerçekten rağbet gösterilmiş. Bu başarınızın sırrı ne? Sizi diğer tesislerden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Şöyle söyleyeyim size, ben bunu kesinlikle bu düşüncedeyim. Burada temiz, hijyenli olduğumu, yemeğin güzel olduğumu, doğru olduğunuz mu iş mutlaka geliyor. Hepsini bir arada tuttunuz mu rağbet de gösterir, millet de gelir. Her şekilde daha güzel ve uygun bir şekilde olur.
Hı hı. Yani bütün her şeyi layıkıyla, her şeyi doğru bir şekilde yapmak aslında başarınızın sırrı.
Kesinlikle.
Peki Doğuş Bey, biliyorsunuz pandemi döneminde hijyen hepimiz için çok daha önemli bir hale geldi. Burada hijyen açısından aldığınız önlemler nelerdir?
Hijyen açısından biz haftada bir kere dezenfekte kullanıyoruz. Tüm binayı, otel kısmını, mutfak olsun, her tarafı. Bura biraz kırsal bölge olduğu için bahçede ilaçlamamızı yapıyoruz böceklere karşı. A'dan Z'ye her sabah temizliğimizi biz yapıyoruz. O şekilde Bismillah deyip başlıyoruz.
Hı hı. Bütün temizliğe önem gösteriyorsunuz.
Aynen. Kesinlikle.
Peki eminim izleyenlerimiz de merak etmiştir. Buraya gelmek isteyen izleyicilerimiz buraya nasıl gelebilirler ve size nasıl ulaşabilirler?
Şimdi biz Bingöl Erzurum Karayolu üzerindeyiz. Bingöl tarafından Erzurum'a giderken Karlova ilçesinin yedi kilometre sonrasında sağda bulunuyoruz.
Hı hı.
Kantarkay köyüne yakın bir bölgedeyiz. Erzurum'dan Bingöl'e giderken de Karlova'ya varmadan yedi kilometre öncesinde sol tarafta bulunuyoruz.
Çok güzel. Peki sosyal medyanız var mı?
Sosyal medya, Facebook, Twitter, Instagram hepsi mevcut. Güneşin Doğuşu on iki Bingöl plakası olduğu için Güneşin Doğuşu on iki şeklinde bulabilirsiniz beni.
Hı hı. Arattıkları zaman size ulaşabilirler. Doğuş Bey, çok teşekkür ediyoruz sizlere her şey için. Bizi böyle karşıladığınız için. Çok da gerçekten güzel bir yeriniz var. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş gelmişsiniz tekrardan.
Çok teşekkürler.
Allah razı olsun.
Efendim, eğer sizler de gittiğiniz bir otelde, kafe, restoran, böyle güzel yemeklere ulaşmak isterseniz gelmeniz gereken tek adres Güneşin Doğuşu Kafe Restoran Otel diyoruz. Bugün sizlere Bingöl Karlıova'dan seslendik. Diğer bir durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.